Merhaba, ben Elif Buse Sungur, Trakya Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu topluma hizmet dersi kapsamında çekiyorum. Oyunumun ismi Bülbül Yuvası. İçeriği de şu şekilde. Öğrenciler halka oluyor. Ben bunu birazdan aile fertleriyle <laughs> göstereceğim. Öğrenciler halka oluyor. Bir tane bülbül seçiyoruz. Ee, ortaya geçiyor bülbülümüz. Aralardan kaçmaya çalışıyor. Diğer öğrenciler de onun kaçmasına izin vermiyor. <clears throat> Daire olacağız. Ee, ben bülbül olacağım. Ortaya geçeceğim. Siz o sırada alkışlayacaksınız. Şarkıda oynayabilirsiniz. Beni kaçırmamaya çalışıyorsunuz. Tamam mı? Geçiyorum ortaya, başlıyor oyun. Hadi başlıyor. Alkışla. Duygu sende. Aa, tuttum. Aa, baba sende. Şuraya gel.